Topunu getirmeyi oraya bırak. Evet. Bak Yiğit Alp hazır.
İki kere yapıyorsun.
Topa vurduğu an.
Yüzüm.
Şimdi başla. Evet başla.
Ben bir vurduğumda iki tane oldu.
Aferin sana çak.
İki tane oldu.
Tamam geç sırandan. Evet haydi bakayım. Hadi bakayım. Kim daha çabuk devirecek? Olmadı. Evet başladım. Topa vurdu. Yiğit Alp topunu getir.
Ya iki tane
Evet Toprak. Aldım bir tane top. Hazır.
Havalara atma, tamam mı?
Evet. Vurdum.
Ben şimdi iki tane verdim.
Hemen topunu al. Başla Toprak. Başla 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 başla.
Başla.
Toprak sert vur topu oğlum.
Hizana vur. Çocuğu bir rahat bırak Allah'ını seversen.
Çok. Haydi.
Aferin. Topunu al. Topunu al. Topunu al.
Hadi kim gidecek? Hadi.
Haydi Kerem. Haydi bakayım Talha. Kim vuracak?
Hem oraya ben geçiyorum.
Kerem kafayı kaldır. Topunu al.
Oraya ben
Vurdu. Aferin. Topunu al. Başla başla İbrahim başla.
geçtim.
Erken çıktı. Erken çıktı. Bekle bekle daha vurmadı. En başa dön. En başa dön. Evet şimdi başla.
Aferin la, aferin. Yıkalacak iki tane yıkacak.
Hadi bakayım. Topunu getir. Haydi Çağan. Çağan hadi bakayım Çağan. Hadi bakayım. Olmaz. Gel buraya İbrahim. O topunu getir. Çağan aferin. Topunu getir.
La İbrahim sen hani cin idin la.
Topunu getir.
Bak hızlı ula.
Evet sıra kimde? Yusuf Emin başla. Bak sen bekle.
Selami vur oğlum. Ha, aferin sana.
Senin önündeki şimdi başlayabilir. Şimdi başlayabilir. Devam. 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 Selami topunu al. Evet topunu al. Haydi bakayım. Vurdu olmadı. Başla Yiğitan. Evet. Topa vurmadan başlamıyoruz. Önümüzdeki topa vursun. Evet Yiğitan. Haydi bakayım. Devirebileceğim mi? Aferin. Topunu getir. Topunu getir. Evet başla. Hadi bakayım toprak. İki toprak arka arkaya geldi. Evet.
Aferin Toprak.
Olmadı. Başla Toprak.
Toprak topunu al hadi bakayım.
Hadi bakayım Toprak. Allah.
Şuna bak hele bir şuna bakın ya. Yavaş. Sakin. Öbür topa vur oğlum, öbür topa vur.
Al gel, al gel, al gel. Bu topu kim koydu? Toprak sana hazır top koymuşlar buraya bak.
Hadi vur. Güzelce.
Evet. Vurdu olmadı. Al gel topunu.
Aferin oğluma. Fırla. Elinle götür. Elinle.
Evet başla.
Koş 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 yerine koy.
Kerem.
Ulan Talha bir tane yıkamadı.
İlk başta bir tane ilk
Haydi Kerem. Kerem iki tane devirsen Kerem. Vurdu. Aa, daha bir tane deviremedi.
Aferin Kerem. Koş koş koş, topu al, fırla.
Kırmızının bu
Haydi bakayım.
Fırla fırla fırla.
tarafından vur oğlum. O taraftan bu tarafından.
Akif aferin topunu al.
Haydi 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 haydi.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Önce deviren kazanır bak.
Hadi İbo, hadi İbo.
Bura daha avantajlı. Al gel topunu. Vurdu olmadı.
Topa konsantre olmuyorsun İbo.
Başla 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 başla.
Topa vuracaksın, şeye bakacaksın, vuracaksın.
Selami halkaların içinde zıplayacağız, tamam mı?
Hadi fırla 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 fırla.
Zıplayacağız bir dahaki sefere.
Şöyle.
Hadi bakayım. Al getir öne.
Vuracak mı bakalım.
Al getir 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 getir.
14 numara Baliç mi diyor la galiba bu?
Hadi bakayım. Bir daha devir iki tane göreyim.
Bir ara. Baliç diyor.
Getir geriye. Evet vur bakayım. Olmadı. Al gel hemen topunu. Topunu al gel. Topunu al gel. Olacak haydi. Şu devrilenleri kaldıralım şöyle. Haydi bakayım Çağan. Çağan aferin. Bravo ikinize de. <laughs> Kerem'e bir daha mı vurdun yoksa?
Bir daha vurdu.
Toprak Kerem'in önüne geç. Toprak Kerem'in önüne geç. Top Kerem oğlum babam burada bak. Benim ilahım değil. Bu çocuk nedir lan bunlar?
Hadi Yiğitay. Yiğitay fazla oluyordu.
Aha.
Ya topunu bırak oraya.
Yiğit baban yıktı hadi. Sen yıkamadın hadi hadi.
Dur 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 dur. Toprak dur. Sen de bana. İki toprak arka arkaya gelmiş karıştı.
Hocam ya devrildi saysak.
Hadi bakayım.
Değil ama.
Toprak aferin. Son bir tane kaldı Toprak. Devirirsen kazanırsınız. Top al. Top al oradan, top al. Evet bu grubun bir tane kaldı. Devirirse kazanır. Toprak devirirse kazanır. Olmadı.
Topu bir durdur.
Topu bir durduraydın topu keşke topu.
Talha aferin.
Al hocam.
Kerem de toprağın önüne geçiyor.
Kerem.
Toprak diyor.
Devirirsen kazanırsınız bak. Ona göre at. Sakin at. Evet oranın da iki tane kaldı. Allah! Olmadı. Gel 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 gel.
Oğlum kırmızının bu tarafından vursana, oradan vurulur mu?
Başla. Başla.
Kırmızı ne? Bu da ne?
Tamam tamam hadi.
Hayır, o kırmızının bu tarafına koy topu.
Selami.
Bu da ne?
Hadi.
Bu sarının önüne koy.
Tamam neyse hadi.
Gel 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 getir buraya getir. Buraya getir. İbrahim topun birini bırak.
Ben de kovala bakayım. <laughs>
Haydi bakayım. Vurdu olmadı. Vur bakayım Selami. Evet topunu getir. Başla.
Bunlar düz vuruyor. Bunlar falso vermez, bir şey yapamaz. Topun önüne koyacaksın topu.
Yok oğlum ya.
Hizalayacaksın. Bak şimdi.
Haydi bakayım.
O çocuğu bak. Yıkabilir mi? Düz vuruyor.
Olmadı. Başladık Çağan.
Vuracak vuracak bitirecek.
Topunu getir. Çağan aralardan geç. Heh.
Yıkar yıkar yıkar.
Aralardan geçmeyi unutma. Evet. Vurdu olmadı. Çağan topunu getir. Başla. Yiğit.
Evet. Gel bakalım kırmızının yanına.
Hocam.
Bak.
Düştüm.
Tamam dursun dursun. Su içmeye gittiğimizde alırsın gel.
Allah seni yani. Hadi güzel güzel.
Ama işte
Evet, topunu getir Yiğitan.
sarının önüne hizalıyor. Duracak.
Haydi Toprak.
Kırmızının oradan buraya patlamaya.
Bak oranın iki, buranın bir tane kaldı.
Hocam şunu da götüreyim bari. Top şurada kalmış.
Tamam onu da getir. Toplarınızı getirin. Toprak olmadı. Başla Toprak. Şunu da şöyle yapalım da.
Toprak topu durdur, hizala vur oğlum. Hadi bakalım. Topu durdur, hizala, topa sonra vur. İyice bak bakayım sağına soluna.
Vurdu. Aferin, bir tane kaldı. Toprak bak geliyorlar. Geliyorlar bak geliyorlar. Akif devirirse kazanırsınız. Kerem devirirse kazanır. Kim devirirse. Bak top koydu senin yerine. Top koydu koydu koydu. Vurdu olmadı. Kerem. Kerem.
Ana!
Evet. Gel bakayım yanıma. Gelin yanıma. Siz kalın orada. Evet. Devirenler kazananlar bir gelsin bakayım. Emirhan.
Toprak kaç tane devir?
Kaybedenler senin yanına dursun. Gel. Bana bak.
Kaç tane devir toprak?
Hocam.
Ne ceza verelim?
Hayır. Hocam toplayalım mı?
Yok dur bekle.
Bir top yeter.
Birazdan toplayacağız. Bunlara bir ceza verelim. Ne ceza verelim? Ne yapsınlar? Otursunlar mı?
Geliyor ya, bunlar gene sıranın önüne geç.
<laughs> O çok büyük bir ceza olur o zaman. Kimle maç yapacağız? Olmaz. Başka bir ceza bulalım.
Onlara saldıralım.
<laughs> Yok. Bize saldırmıyoruz. Başka ne ceza verelim?
Kapağını.
Ördek yürüyüşü yaptıralım.
Evet. 15 tane
Yer çok sıcak. Bunlara ördek yürüyüşü yaptıralım da.
O zaman sadece
Tamam. Şimdi göstereceğim. Şu çizginin üstünde yan yana bir sıraya geçin bakayım.
Biz değil ama.
Siz burada duruyorsunuz. Dur burada. Evet, yan yana. Çöktüm yere şöyle. Çöktüm yere. Ayak bileklerimle tutuyorum. Ördek yürüyüşü yapmayı biliyor musunuz?
Ben yaptım abi. Hayır.
Evet.
Evet.
Bana doğru bu şekilde yürüyorsunuz. Bu şekilde, tamam mı? Evet, başladık. Bana doğru. Bana kadar herkes geliyor. Evet. Bana kadar herkes geliyor.
Cezamız
Bana kadar herkes geliyor.
Ceza.
Bana kadar herkes geliyor. Bana <laughs> Evet. Aferin.
Hocam bu nasıl bir ceza?
Evet.
Cezadır ceza.
Kenardan hemen su içip geliyoruz. Kenardan, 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 kenardan.
Hocam yaptırdım. Hocam. Hocam. Hocam.
Herkes.